Faruk.
Kumbara patladı.
Ne kadar vardır içinde?
Valla 4 yıldır topluyor. Valla vardır işte 100, 200.
Tahmin.
100, 200.
<laughs> 100 200 için ben o kadar onu satsak daha çok para eder. Hadi gel. Hadi gel. Yok içinde 50 kuruş var. Faruk bu nedir? Faruk.
Aşağıda birinin kafasını kıracağım.
Faruk buradan atsam kırılır. Kırılmaz.
Beton kırılacak.
Kırılmaz mı?
Heh, dur.
Kafa tut.
Al.
Attın.
Al. Ah!
Hiçbir şey olmuyor. Para lazım, bir para lazım, para lazım. Ya hak.
Harcattım.
Hadi gel, gel kumbaramız burada. Spiralimiz de hazır. Hadi kurbanı hazırla. Hadi Faruk hazırla. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahümme salli. Kabla hangi taraftır?
Allah böyledir. Peki şekil öyle değil. Bunu kesmedik. Faruk böyle kesmedik, böyle keseceğim. Dur kare keseceğim.
Hangi kurbanın kara kessin?
Sus lan. Ha böyle kesin. He böyle keseceğim. Dur ya da böyle keseceğim. Böyle. Ya hak. Böyle de bana gelecek. Nasıl keseceğiz? Bunu başka nasıl keseceğiz? Filozof.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
<laughs> Bundan bir şey mi çıkar? Tipi kumbara yaptık. Paramız da içeride kaldı.
Faruk bu böyle olmaz. Git tevşirle torpil getir.
2,000 years.
Budur. Değil mi tevşir? Aha. Ya hak. Ne kadar çıkar içinden?
Zor hadi.
Ne kadar çıkar içinden? Ne kadar çıkar içinden?
600-700 tamamdır.
Tahmini olanlar varsa videoyu durdursun, yorumlar kısmında belirtsin, devam etsin. Ama çakallık yapmayın lan.
Yodur abi.
Amanin amanin burada neler varmış neler varmış. Var şu taşı çek, var şu taşı çek.
Pek bir şey yoktur.
Aa var paralara bak var. Paralara bak, paralara bak, paralara bak. Zengin olduk, zengin olduk. Para ki o kadar. Aha. Neriman'dan 5, 10, 15, 20.
15.
İçinden tel çıktı var.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Hani içine kağıt para atmıştınız? İçinde 5 kuruş para yok. Yine fakiriz, yine fakiriz, yine fakiriz. Amanin amanin amanin.
Oh.
Bu nedir?
Çaktırma boş ver. <laughs> Ay kutre, kutre.
O nedir?
Kutre, kutre.
Faruk bu nedir?
Yukarı.
Faruk geri kalan çıkmıyor. Torpil.
Abi ısınarak yakacı nasıl yapmayı düşünürsen?
Çek elini. Çek elini şimdi elini keseceksin. Faruk içinden market fişi çıktı, para çıkmadı. Bu ne biçim iştir? Kağıt paralar çıkmıyor Faruk içinden.
Boş ver.
Nasıl boş ver? Dur, ver bana torpili. Ya hak ya bismillah. Kaç.
Yok yok.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Gel gel içine bak. Gel. Oyunda sıcak
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
olmuş.
Ay. Of vallahi.
Çek çek yarasını aslanım çek.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Cennet içine. Yok. Hadi çıkın hadi erkekseniz çıkmayın şimdi hadi. Bak bak torpil parçacıklarına bak bak. Bak bak torpil parçacıklarına.
Çık artık.
Artık çık. Çıkın. Faruk içinde hiç euro yoktur. Dolar, euro, paracıklar. Hep TL'dir, hep TL'dir.
Hadi o vallahi 100 lira.
Nedir?
100 lira.
O nedir?
Attım 100 lira buydu bu arada.
Bu nedir?
<laughs> 100 lira.
Arkadaşlar bunun olduğunu bilen var mı?
Götüreyim.
Yorumlarda belirtin. Gözlüklerimi çalındı. Bu ne oldu? <laughs> İçine soba yaktık, ne oldu?
Abi.
Aa bak bak paraya ne olmuş? <laughs> Paraya ne olmuş? Bırak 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 biraz daha şöyle keseceğim. Çekil oğlum. Hadi Allah Allah. Bu böyle tıkma gitsin. Kadar buradan şöyle. Hadi lan çıkın artık. O nedir? O nedir?
Bunun parçasıdır.
Bakayım. Neyin parçası?
Bunu.
Bu nasıl parçası olsun içinde? Bu niye gelmiyor?
Erkeği bırak bu işi.
<laughs> Bırak, bırak çıktı.
Aa tuttu.
Ne çıktı? Bok çıktı.
Bak yan tut hele.
Bok da çıkabilir.
Ben güvenmiyorum.
Bak bak. Paralar onun. O torpil parçacıklarını al, paraya bak paraya. Bak.
Lukutri.
Bak. Bak bak paraların olmuş içinde. İçinde 20 lira da var. Abi bunlar niye çıkmıyor? Gel lan oğlum buraya.
Oh, Lukutri.
Aha şey yamulmuş onlar.
Oh, Lukutri.
Ama. Bir saat.
Urus.
Kuruş tabii. Ya hak. Bu ne kadar çok zorladı bizi. Aha.
Nariman'dan 100.
O para. <laughs> Paraya bak ne olmuş. Pırpıtı olmuş. Getir getir.
<laughs> Şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu, bir şey oldu.
O kumbarayı satsaydı daha çok para ederdi. <laughs> Bunu böyle satsak daha çok para eder.
Ne?
Ne çıkıyor içinden? Çıktı hiç. Ya elini kesecek, elini kesecek, elini kesecek.
Aa burada tam. Ay!
Allahu Ekber. <laughs> Ne var içinde başka? Başka bir şey yok mu içinde?
Yok.
Para gelmiyor içinde. Aha buraya takılıyor hepsi. Bak şimdi daha kesecek. Bak şimdi. Yüzüme geliyor. Tamam. Bana bir pijama borçlusun. Bu parayla kendine pijama alacağım.
Neden?
Yetmez.
Yeter ya.
Murat abi yeter hadi.
Çıkma içindeki para var ne?
Vallahi 200 lira için 400 liralık elektrik yok.
Tamamdır zaten içinde geri kalan 3-5 kuruştur. Onlar da kalsın. Hadi şimdi parayı topla, hadi Faruk parayı topla. Saymaya gidiyoruz hadi. Topla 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 topla. Parayı getir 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 getir. Aç iki avucunu, aç iki avucunu. Bu parayla askerliğimizi satın alacağız var. <laughs> Tuvalet parası çıkmıyor burada.
Bana peçete alıp geleyim.
Götünü yıkamak için, götünü temizlemek için.
Aa, para soğuktur.
Bir şey olmaz. Bak ellerim mosmor oldu.
Aa.
Arkadaşlar.
Oh. Yukutri.
Hava.
Şart koşul demiyoruz. <laughs> Video çekiyoruz. Abone olun.
<laughs> Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Vallahi donduk billahi, bak parmaklarım mosmor olmuş. Paracıklar bak vallahi parmaklarım mosmor olmuş. Dondum ben.
Kutri.
Tahmini burada ne kadar para vardır? Yorumlara yazın.
50 lira.
<laughs> Bilenlere para atacağız var. Bu nedir? Bak bu paraya bak, altın buldum.
Kutri, kutri.
Ama 25 kuruş. <laughs>
Oh.
Oğlum zenginsin ha. Bakın arkadaşlar ne buldum içinde.
Şika.
Koleksiyoncular ulaşabilir bize. Bakın burada da var bir tane daha. Bak. Altın gibi 25 kuruş ama içinde çok farklı farklı paralar var. Eski dönemlerin.
Ver paramı.
<laughs> Ders belci oldum Faruk.
Oh.
Kul. Sen ne yaptın parayı?
Kaybettim.
Aman kaybetme. Bize lazım Faruk. Bak.
Buraları 5x olacak.
Bunu bilen var mı bu ne? Bak arkasında da Atatürk var. 50 kuruş yazıyor. Bakın.
Yerden fasulye toplar gibi. <laughs>
Para topluyor. <laughs> Yer altından para çıktı.
Yukutri.
<laughs> Belki 5 lira 5 lira olsun lira.
5 kuruştur ama.
<laughs> Hadi 5 kuruştur. Al, al, al. İçinde 5 lira tek ya para çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi paraları saymaya gidiyoruz. Bu tüpe ne yapmamız gerektiğini belirtin diğer yorumlarda bakalım.
Aa, torpil var bir tane.
Diğer videolarda fazla bitiriyoruz. Diğer videolarda onun canını okuyacağım.
Kutri.
Hadi gidelim. Haydi gidelim. Aç gel. Hadi. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi,
Allah'ım 5 yıl böyle bunu toplamış.
hadi gidelim. Hadi koş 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 koş. Ben de oldum. Vallahi sen orada dur, ben bezi getireyim gelin. İndirme paraları, dur. Dur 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 dur. Çalmadın değil.
Ya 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 ya.
Bir sana bir bana, bir sana iki bana. Hadi.
Kutri.
Getir. Dök. Buna ne olmuş? Sen çalmaydın üstünü. Ama. Bu nedir? Al bu sana. Bu bana.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız.
2000.
1, 8, 9, 10.
Abi mikrofon da alırız ha.
Bu parayla.
Alırız ha.
Bu parayla.
Kaç var sende?
<laughs> Valla senin yüzünden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sen de 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 13, 14. Ben kesin yanlış saymışsın. 15, 16,
23. Senin yüzünden bu müdahale etme 24, 25.
17. Abi.
<laughs> Bu ne bak?
Abi. Al.
27. Evet.
Yeni kumbara. Kumbara. Yeah. <laughs> Bana Türk hocası tutar mısın parayla? Konuşma hocası.
Dur, bizim takipçilerden şimdi bir tanesi çıkar. <laughs> Sana bana da diksiyon dersi var.
Abi kaçtı?
Vallahi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sende kaç var?
20.
Aa, 51. Sen iki tuttu ya. Sen dedin 100-200 çıkar. 100-200 bile çıkmadı içinden.
Vay.
Burada 50 var zaten. Bunlar da ecil bicillerdir. Sen videoyu kapat, ben geri kalanı sayayım.
Neyse, kanala abone olmayı ve like atmayı.
Abone olmayı değil, abone olmayı arkadaşlar.
Ya yeter artık.
<laughs>
Türkçe Katliamı Part 2. <laughs> Devamını istiyorsanız abone olmayı ve abi vallahi konuşamıyorum.
Sen siz Forfa bunun içinde de paralar var.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara düşüncelerinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın.